Sene içinde kuş cennetinde kuş görmek mümkün olmayacaktır.
Samsun İl Genel Meclisi Aralık ayı toplantısında Bafra Kuş Cenneti'nde yaşanan sıkıntılar dile getirildi.
Kuş cenneti mevkiinde ona yakın irili ufaklı göller vardır. Bu göllerde sazan balığı, akbalık, kızılkanat, denizden saza giren kefallar yaşamaktadır. Bundan beş altı yıl önce bu göle İsrail sazanı salındı. İsrail sazanları pirana balıklarına benzer. Bizim sazanlarımızı tehdit etmeye başladı.
Alaçam Belediyesi Meclis Üyesi Cumhur Kaya, Kuş cennetinde çok sayıda çakalın bulunduğuna dikkat çekerek, böyle giderse kuş cennetinde kuş kalmayacak dedi.
Çakallar çoğaldı. Üredi, önüne geçilmez bir hal aldı. Bugün kuş cenneti ormanlarında yüzlerce çakal yaşamakta. Kuş cennetinden avcılar çıkarıldı, çakallara teslim edildi. Buralarda avcılar gezemedi. Meydan çok daha tehlikeli olan çakallara kaldı. Bu ormanda binlerce sülün salındı. Şu anda bir tane sülün yaşamamaktadır. Bunları da bu çakallar topladı. Bir tane yetkili gelip de burada bu ormanda ne oluyor, bu kuşlar ne, ne hale aldığını hiç kimse bakmadı. Fatura kime kesildi? Avcıya. Kuş cenneti ormanlarında şu anda yüzlerce çakal yaşamakta. Eğer bunun çaresine bakılmazsa birkaç sene içinde kuş cennetinde kuş görmek mümkün olmayacaktır.
Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Turan Çakır, konu hakkında gerekli önlemlerin alınacağını dile getirdi.
Ben o notlarınızı ben alayım. Birebir başkanımıza da e, ve bizim oradaki orayla ilgilenen arkadaşlarımıza da ileteyim. Ben de bunu gündem yapayım. E, onunla da alakalı önerileriniz varsa o bölgede yaşayan birileri olarak o önerilerinizi de alalım. Yani burada şöyle şöyle yapılabilir diye. O önerilerinizi alırsak e, belki en kısa zamanda çözüm üretiriz. Üretme noktasında gayret gösteririz.